Aslında biz konuyu etkili iletişim diye ele alıyoruz. Elde aldığımız bu başlıklar içerisinde sözlü iletişim yani diksiyon ve hitabet, sözsüz iletişim, beden dili ve yazılı iletişim var. Bu da protokol kurallarının çokça uygulandığı yazışma kısmına geliyor. Beden dili konusunun içinde aslında jestler, mimikler, yani mimikler yüz işaretlerimiz, jestler tüm vücudumuzun duruşu olarak verdiğimiz işaretlerimiz. Ama aynı zamanda renkler, aksesuarlar, mekan tasarımları beden dili konumuzun başlıkları arasında yer alıyor. Burada önemli olan şey şu, özellikle beden dili konusunu şimdi konuşacağız ama detaylandırmak için söylüyorum. Renklerde ve aksesuarlarda dikkat etmemiz gereken şeyleri hemen bu başlık içinde sizlerle paylaşmak isterim. Mesela önerdiğimiz ve önermediğimiz renkler diye konuyu açalım. Gündüz siyah renk giymeyi önermiyoruz. Gündüz tercih ettiğimiz renk yarı resmi renk olan koyu lacivert tonları. Genç arkadaşlarım için tercih ettiğimiz renk tonları gri, biraz koyu gri olabilir. Ama o ciddiyeti ve resmiyeti kırmak için gündüz yarı resmi toplantılarımızda lacivert tonlarını tercih ediyoruz. Yine aksesuarlarda önemli olan bir şey var. Aksesuarlar mesela bıyık bir aksesuardır, takı bir aksesuardır, eşarp bir aksesuardır, şapka bir aksesuardır. Özellikle nerede bulunacağımıza göre aksesuarları tercih etmemiz çok çok önemli. Siyasi çalışmaların içinde çok abartılı aksesuarlar kullanmayı tercih etmiyoruz. Çünkü siyaset bir güven işi. Güvende de çok fazla şatafata ihtiyacımız yok. Çok yeterli olduğunu düşünmüyorum. Aslında birçok siyasetçimiz beden diliyle ilgili eğitim alıyor. Beden dili neden önemli biliyor musunuz? Dünyada 700 bin beden dili işareti var. Bizler konuşurken, iletişim kurarken hep sesimizin, ses tonumuzun, tonlamamızın, kullandığımız kelimelerin çok önemli olduğunu anlatıyoruz. Ama şunu atlıyoruz. Mesela kelimelerin etkisi tüm iletişim süreci içerisinde %10. Burada sesin etkisi kelimelere göre daha çok ve %30. Ama beden dilinin etkisi tüm diğerlerinden daha fazla %60 olacak şekilde bir etki içeriyor. Dolayısıyla biz ne kadar güzel konuşursak konuşalım, beden dilimizi, sözlerimizi destekleyecek şekilde kullanmazsak bir noktada eksik kalıyoruz. Biraz sonra konuşacağız. Mesela çok iyi bir hatip olabilirim ama konuşmacıların çoğu ellerini nereye koyacaklarını, ne şekilde durmaları gerektiğini bilmez. Halbuki ellerimiz bizim için, yani konuşmayı seven kişiler için gerçekten bir nimet. İşte beden dilinin birçok başlığı var. Bu işte eğitim alanlar şanslı, eğitim almayanlar bundan sonra almalılar diye düşünüyorum ki Bu iki taraflı bir şey. Karşıda konuşan kişinin beden dili şifrelerini çözmeye çalışırken aslında ben de ona bazı ipuçları veriyorum. İşte bu ipuçlarını verirken nasıl algılandığımı görebilmek için de beden dilinin şifrelerini çözmek zorundayım. Çok güzel bir yerden geldi soru. Ben yaklaşık 25 yıldır siyasetçilerle ilgili çalışma yapıyorum. Sahaya çıktığımızda bir siyasetçiyi incelediğimizde hem vatandaş olarak hem de bu işi yapan bir kişi olarak siyasetçinin duruşunun güven verip vermediğini, ellerini kullanıp kullanmadığını, ayaklarının duruşunu, giydiği kıyafetteki tercihini, mimiklerini, gerçekten sözleriyle beden dilinin birbirini tutup tutmadığını, eşleştirip eşleştirmediğine kadar birçok şeyi inceliyoruz. Bunlar bize aslında bir yol haritası çıkarıyor. Liderlik sadece iyi konuşmak değildir. Liderlik aynı zamanda karşı tarafı ikna edebilmektir. Dolayısıyla ben şahsen burada çok kendimi şanslı buluyorum. İyi bir liderle çalıştığımı düşünüyorum. Çünkü hitabet kadar, hatiplik kadar, belagat kadar beden dilinin de önemini bilerek hareket etmek bizim işimizde çok önemli. 7 tane duygu var. Dünyanın neresine giderseniz gidin bu duygulara ait mimik ifadeleri aynı. Dedik ya 700 bin çeşit beden dili duruşu var. Bunların içerisinde mutluluk, üzüntü, öfke, şaşkınlık, kızgınlık, bunlar arasındaki ifadeleri biz aslında hissedebiliyoruz. Beden dili kuralları, ifadeleri dünyanın her yerinde aynı. Ama farklı olan bir şey var. Bakınız, biz İslam toplumundayız ve sürekli sahadayız. Seçim çalışmaları yapıyoruz, vatandaşla bir araya geliyoruz, sohbet ediyoruz. Tüm bu çalışmaları yaparken şunlarla karşılaşıyoruz. Öncelikle İslam toplumunda olan kişi veya farklı bir ülkede olsak da o ülkenin kuralları için geçerliydi bu. Şunları bilmek zorunda. Beden dili kuralları görgü kurallarından, kültürden, örften, adetten, ananeden ve dini kurallardan etkilenir. Örnek isterseniz söyleyelim. Mesela bizim dini değerlerimize göre göz temasının uzun süre kurulması çok doğru karşılanan bir şey değildir. Veya kadın erkek arasındaki tokalaşma kimi yerlerde doğru karşılanmayan bir şeydir. Dolayısıyla hatta şöyle söyleyelim, Şafilikte abdesti bozan bir şeydir. Daha önce yaptığımız çalışmalarda buna rastladık. Kadın seçmenler, vatandaşlar, siyasetçilerimiz de bir araya geldiğinde tokalaşma noktasında çekimser bir eğilim gösterebiliyorlar. Çok da normal, anlayışla karşılamak durumundayız. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen bir ipucu verelim. Şayet tokalaşmak istemiyorsanız bir adım hafifçe geriye doğru çıkarak bu selamı yaparsanız karşınızdaki sizi kişi anlayacak. Karşınızdaki kişi sizi anlayacaktır. Dolayısıyla çok daha iyi bir iletişim süreci kurulacaktır. Dolayısıyla özetle şunu söyleyebiliyoruz. Beden dili kuralları dini kurallardan ve ananelerden başlı başına etkilenen bir alandır.
Aslında şöyle söyleyelim. Online hayat, dijital hayat bizim hayatımızdaki birçok şeyi hızlandırdı, hareketlendirdi, keyifli hale getirdi, zaman kazandırdı. Ama hiçbir şey insan sıcaklığını veremiyor. Çünkü şöyle de düşünebiliriz. Telefonla konuştuğumuz zaman insanlar bizim sadece sesimizi duyuyor. Televizyondan birini izlediğimiz zaman mimiklerini görebiliyoruz. Dolayısıyla iyi bir şey mi söyledi, kötü bir şey mi söyledi bunu anlayabiliyoruz. Radyo dinlediğinizi düşünün. Karşıdaki kişiyi göremiyorsunuz, sadece sesini duyuyorsunuz. Dolayısıyla tüm anlamı onun sesine yüklüyorsunuz. O kişinin sesinden mutlu mu, üzgün mü, kızgın mı ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Şimdi gelelim dijital ortamlara. Evet, pek çok şey hızlandı ama beden dili işaretlerini biz bir bütün olarak değerlendiririz. Yani yüzümüze bakarken, gözümüze bakarken bir kişi çok keyifli görünebilir ama ayaklarının duruş yönü onun aslında orada bulunmak isteyip istemediğini gösterir bize. Dolayısıyla yüz yüze yapılan bir çalışmayla dijital ortamlarda yapılan bir çalışmayı asla eşleştiremiyorum. Neden biliyor musunuz? Bir örnek daha verelim. Şimdi konuşma yaparken bir insanın ellerini kullanması çok önemli. Biz dijital ortamlarda masamızın açısı, kameramızın açısı, duruş yerimiz, pozisyonumuz, arkadaki görüntülerimiz her şey bizi etkiliyor. Kullanılan renkler, aksesuarlar az önce söylemiştik. Benim ellerimi karşı tarafla konuşurken onlara rahat gösterebilmem lazım. Ama dijital ortamlarda yaptığımız toplantılarda buna çok imkan olmadığı için biz istediğimiz verimi maalesef alamıyoruz. Şimdi siyasetçilerimizin çok yaptığı bir hata var. Mesela geliyor makam arabası. Bu büyük küçüğü hiç fark etmiyor. Hepsi için söylüyorum. Bir salona geldik diyelim ki. Makam arabasından iniyor başkan, hangi başkansa. Ya da pazara girdik, esnafla selamlaşacağız, sohbet edeceğiz. Yaşadığımız sorun şu. Herkese bakmıyor insanlar. Tokalaşırken merhaba, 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 merhaba. Aslında göz başka gidiyor, el başka gidiyor. İlk sorunumuz bu. Göz teması. Beden dilinin, iletişimin olmazsa olmazlarından biridir. Göz temasını kurduğun anda karşıdaki kişiye değer verdiğini ifade edersin. Dolayısıyla ben buradan geliyorsam merhaba dediğim, elini sıktığım kişinin gözüne bakmalıyım. Bu onu değerli hissettirecek. Bu hepimiz için geçerli. Sosyal hayat içinde de bu geçerli. Sadece siyasetten bahsetmiyorum. Ve yine insanlarla konuşurken elimizi cebimize atmıyoruz. Siyasetçilerin bazen farkında olmadan yaptıkları bir şeydir. Yine yöresel adetlerden bir tanesidir. Mesela ben Karadenizliyim. Bizim oralarda meşhurdur. Elini arkanda bağlarsın, öyle gezersin. Niye?
Hep yamaç, hep dik yerler. Biz öyle güç alırız, öyle alışmışız. Ama bunu toplum önünde yaptığınız zaman bu yanlış anlaşılır. Yine konuşmalarımızda karşı tarafa doğru düzgün ifade verebilmek için tüm salona hakim olmak zorundayız. Bunu da yaparken tüm konuşmacılar için söylüyorum. Sadece siyasetçiler için değil. Hadi bir ipucu gelsin sizlere. Eğer salona bakarken 100 kişilik, 1000 kişilik bir salonda hayali bir S harfi çizerseniz veya hayali bir W harfi çizerseniz aslında herkes onlarla göz teması kurduğunuzu düşünür. Dolayısıyla herkes oradaki etkinliğe katılır, sizin onunla iletişim kurduğunuzu düşünür. Bunlar bizim için önemli başlıklar. Tokalaşırken de lütfen şuna dikkat edeceğiz. Herkes için geçerli yine. Siyasetçilerimiz bazen heyecanla ve hızla parmak ucundan tokalaşıp geçebiliyorlar. Bu aslında sanki senden iğrendim demek gibi bir şey. Bunu yapmak yerine hiç yapmayalım daha güzel. Ortalama bir tokalaşma 2-3 saniye sürer. Hafifçe kavrar, kurban pazarlığı gibi değil. Hafifçe kavrar ve bırakır. Burada aslında karşı tarafa evet sana ben değer veriyorum, seni görüyorum demek istiyoruz. Tüm amacımız bu. Yalan söyleyen kişiyi nasıl anlarım? Konu siyasette olunca bu soru çokça geliyor bize. Bazı ipuçları var. Öncelikle şunu hatırlatalım. Bir insan heyecanlandığı zaman vücudu belli reaksiyonlar gösteriyor. Bunlardan bir tanesi burun ucunda karşımıza çıkıyor. Biraz sonra onu da konuşacağız belki. Şimdi Pinokyo'yu hatırlarsınız diye düşünüyorum. Çok keyifli bir hikayeydi bizler için. Pinokyo'nun bir gerçekliği vardı. Pinokyo yalan söylediğinde burnun ucu uzuyordu. Aslında bu gerçek, fark etmeyebiliriz. Çok bize hayal dünyasında gibi gelebilir. Ama bedenimizin gösterdiği reaksiyonlardan dolayı yalan söyleyen kişi heyecana maruz kaldığından sinir uçlarıyla alakalı bir durumdan dolayı hafifçe burnunun uzadığı hissini uyandırır bizde. Bunu fark edemeyebiliriz ama neyi fark ederiz? Mesela yalan söyleyen kişi, ben sürekli böyle duruyorum ve sizinle konuşuyorum ama sizin bana sorduğunuz soruya cevap vermek istemediğimde birden duruş değiştirebilirim veya alnımı kaşıyabilirim. Bu sizinle göz temasını kesmem anlamına gelir. Ya da usta bir yalancıysam aslında benim yalan söyleyip söylemediğimi anlamanız için size daha dikkatli bakarım. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Normal pozisyonunu değiştiriyor mu? Erkekler özellikle enseyi kaşır. Enseyi kaşıyınca çünkü sizinle olan bakış açısını değiştirecek. Başka tarafa bakacak. Kadınlar genelde dokunma ihtiyacı hisseder ve kolyesinin ucuyla Veya saçıyla yine bir göz teması kesme vardır. Veya çok daha stratejik bir durum vardır. Şunu yaparız. Önce olayı anlattırırız başından sonuna. Sonra olayı sonundan başa doğru farklı sorularla sorarız. Genelde yalan söyleyen kişi baştan sona doğru gider ama sondan başa gelirken biraz kekelemeye başlar. Bu ipuçlarını biz birleştirdiğimizde aslında karşıdaki kişinin ne kadar samimi olup olmadığını anlayabiliriz. En önemli başlıklarımızdan bir tanesi. İkili ilişkilerde çok güzel sohbet edebiliriz, çok güzel konuşabiliriz ama toplum önüne geldiğimizde, kürsünün arkasına geçtiğimizde, spotlar yandığında, mikrofonlar uzatıldığında biz aslında heyecandan ölecek gibi oluruz. Bunun belirtileri nelerdir? Hadi bakalım size bir hastalığı hatırlatacak mı? Bir sağlık problemini hatırlatacak mı? Ben sayayım, siz de düşünün. Mesela şöyle hisseder heyecanlanan kişi toplum önüne ya da sahneye çıkmadan önce. Öncelikle nefes alamadığını düşünür. Aldığı nefes ona yetmez. Göğüs kafesi inip şişmeye başlar. Sonra biraz sanki çok kan yerinde durmuyor gibi bir heyecana kapılırız ve kan pompalamaya başlar. Dolayısıyla nefes alışveriş daha da hızlanır. Yavaş yavaş terlemeye başlarız. Önce sıcak terler dökeriz. Sonra birkaç saniye sonra o sıcak terler soğuk terlere dönüşür. Sonra parmak uçlarımızda, burnumuzun ucunda, hatırlayın yalan söyleyen kişinin burnunun ucunda bir şeyler oluyordu. Hafif hafif karıncalanmalar olur. Biraz sonra sakinleşmeye başlarız ama tüm vücudumuz uyuşmuş gibidir. Bu aslında çok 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 öncelerden genlerimize işlemiş bir korkunun hatırlanmasıdır. Toplum önünde ilk insanlarımız nasıl avlanırken bir heyecana maruz kalıyordu. Biz de şimdi normal hayatın önünde, modern hayatın önünde, toplum karşısında karşımızdaki kişileri bizi avlayacak kişiler olarak görüyoruz ve heyecanlanıyoruz. Bunun için bir yöntemimiz var. Diyaframdan nefes almak. Eğer konumuza iyi çalışır, tabii birçok başlığı var ama bunu bir ipucu olarak söylüyorum. Bu birçok başlıkla birlikte diyaframdan nefes almayı öğrenirsek, diyaframdan nefes almak kanımıza yeterli oksijenin yeterli oranda alınmasını sağlar. Bu kanın hızlı pompalanmasını geciktirir, normal haline döndürür. Yani bizi sakinleştirir. Bu da nefes alışverişimizi dengeleyeceği için o biraz önce tüm sinir uçlarımıza etki eden kan oranının azalmasıyla birlikte normal hale döndürür. Dolayısıyla sevgili siyasetçilerimiz, yeni konuşmacılarımız, toplum önüne çıkacak arkadaşlarımız. Öncelikle şunu bileceğiz. Bir hata yapabiliriz. Toplum önünde konuşurken en büyük çekincemiz budur. Ya bir hata yaparsam?
Bu hata ölümcül olmadığı sürece hepimiz insanız. Konumuza iyi çalışırsak, bilmediğimiz konuya ben bunu bilmiyorum dersek ve ellerimizi iyi kullanırsak. Şimdi diyeceksiniz ki konuşmanın başından beri eller eller diyorsun. Neden bu kadar önemli eller? Çünkü konuşmacılar sahneye çıktıklarında ellerini nereye koyacaklarını bilemezler. Bunun için ya bir mikrofon tutarlar ya bir not kağıdı tutarlar. Halbuki konuşmayı seven, usta konuşmacı olma yolunda ilerleyen kişiler headset dediğimiz kafa mikrofonu veya yaka mikrofonu tercih eder. Neden? İlk insanlar avlanırken bütün tehlikeli aletleri, buna taş diyebilirsiniz, ok diyebilirsiniz, sapan, tabanca ne derseniz deyin. Hep ellerinde tutmuşlar. Biraz modern dünyaya geçmeye başladığımızda insanlar elinde acaba bana zarar verecek bir şey var mı kaygısını taşıdıkları için başka bir yöntem bulmayı denemişler. Ne yapalım? Selamlaşalım. Selamlaşınca avuç içlerimi görebilirsiniz. Böylece benden size zarar gelmeyeceğini, avucumun içinde size zarar verecek bir madde olmadığını görebilirsiniz. Dolayısıyla toplum önünde konuşurken insanlara karşı ellerimizi kullanmamız, heyecanımızı ellerimizi saklamak yerine ellerimizi doğru kullanarak gidermeyi tercih etmemiz karşı tarafa çok daha güven veren bir şey. Unutmayalım. Siyaset olsun, iletişim olsun, yaptığımız iş her ne olursa olsun sonunda güvene dayanıyoruz. Güveni verebilmek için de tüm beden dili kurallarını ve ona uygun yakışan davranışları sergilemek hepimiz açısından çok önemli.